Evet, madem bot olduk, şimdi güzel bir V S sizlerle. Taktiksel açıdan güzel bir maç olacağını düşünüyorum. İnşallah fark atarım ve inşallah atacağım. Başlıyoruz. Topi Top Spor. Topi Top Spor'a meydan okumanın cezası. Birazdan. Fragman. Evet. Pele, oyuna başladık. Rakibimiz bu arada sağlam bir. Şimdi gördük Pele. Vini, Abo, Gareth Bale. Evet, hızlı başladık, hızlı başladık. İyiyiz. Korner olsun hocam. Kornerlerimiz tehlikeli, mükemmelsin. Kornerden gol nedir, nasıl atılır? Ufak bir pratik hesap, nokta atışı ve gol. Pele, Allah kahretmesin seni Pele. Aferin. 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 Mükemmelsin. Şimdi direk olmasın. Ne olursa olsun da direk olmasın be. Tamam, güzel güzel. Bomba plas atacaktı, yemedi. İyiyiz. Tamam. Gördün. Ver kaç. Basitsin. Basitsin. Bot he. Kimmiş bot he? Kimmiş bot he? Abi Messi atamıyor ya. Tamam, ince. İnce. Ankara Messi verdi. Pele. Onun adı Pele. Salih, böyle konuşmaya devam et kanka. Sen böyle konuştukça ben atıyorum. Güzel. Arkadaşlar videodayız şu an. Videodayız. üç versus üç yok. Tamam, indirdin. Kimmiş bote? Pardon pardon pardon. İndirdin. Allah kahretmesin seni Saka. Tamam, alırız alırız alırız. Adamsın. Alırsın. Boş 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 boş. Mükemmelsin oğlum. Tamam, güzel çalımlar. Vini. Tüh. Ufak korner ayarları. Ufak gol. Bak goldür. Olmama ihtimali. Aman aman. Kastı kastı. iki sıfır. Botum he. Ben botum he. Bekleyin bekleyin.
Botum ben. Birazdan birazdan maç bitsin kopyalayıp yapıştıracağım. Abo geldin. Botum he. Alın size bot. Vini. Lan kaleciye çalma atmaya çalıştık. Hadi lan. Aşırı gaza geldim aşırı. on tane atacağım. Saçma bir pas. Dikkatli olmalıyız. Dikkat dikkat güzel. Hadi lan Messi. Onun adı Messi. Golü kes. Geçme ama ya. Onun adı Messi. Oğlum mükemmel bir pas. Mükemmel bir pas. İndir. Tamam. Güzel alanı. Nı, nı. Buradan artık maçı vermem, onu biliyorum. Tam şöyle indirdin. Güzelsin. Adamsın. Aman tanrım. Aga be, girseydin var ya o topu alsaydın kraldın şu an. Tamam. Olur. Aga be. Bekir sürekli ağladığı için onunla oynamak istemiyorum. Son anda. Lan rakibin bir internet gidip geldi de artık şu gol olsun ya. Şu taktik normalde tutardı ya. Pele ya gir. Allah seni kahretmesin. Rodri. Ulan olmadık şutları kurtarmadı. Kurtardı. Olduk.
Deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler.
Şutları kaçırdı, öyle değişik bir şey oldu ama. Şimdi kornerden gol nedir, nasıl atılır? Direkt fazla bastım anana avradına. Ulan üstte üstte kornerler. Acaba bir gol mü olacak? Acaba güzel bir gol mü geliyor? Acaba artık olacak mı? Pele. Yavşak Pele. Ulan bir tane tamam hata yaptı. Vini. Po. Kale rakip bile şaşırdı. Şu an ne yapacağını şaşırdı. Evet, hızlı bir şekilde ikinci yarıya geçiyoruz, geliyoruz. Tamam. Gördün. Sağ solu kes, salla. Bak bak tiki takalara bak.
Çalımı gördünüz mü? Ama devamını getiremedik. Lan. Tamam. Rodri burada. Adamsın sen, güzel bir şekilde olmadı. Olmadı. Biraz hataya meyil verdik. Tamam. Güzel. Bomboş bir alan var. Ulan Odegaard. Yavşak. Tam bu sefer rakip geliyor. Ruud van Nistelrooy. Son anda kaleci Kaan. Oğlum direkt kaleye atar mı la? Gol olmaz. Lan kendi kaleme az kalsın atıyordum. Allah kahretmiyor. Tamam. Sakin. Relax. İyisin. Adamın oyuncular niye ileride çok fazla aşırı aşırı yoğun? Onu anlamış değilim ama bomba plase galiba deneyecek. Yanlış açı. Bekir'e çok sapladım ya, ağlayası geldi. Tamam tamam. Hadi hızlı bir kontra. Hızlı bir kontra. Tamam. İyisin, iyisin, iyisin. Aa, Pele onun adı. Onun adı Pele. Kanka vallahi geri çektim ya. Oğlum niye böyle şerefsiz köpek. Çakal. Messi uzaklardan mı? Aferin, öyle topu izle. Öyle topu izle. Bu sene değil seneye. Tamam. Hadi lan. İndirebilirsen çok iyi olur. İndiremedin. Gol. Kanka niye kalecinin üstüne atıyorsun? Evet. Sıfır açıdan bomba plase nedir? Nasıl atılır? Sıfır açıdan anana avradını. otuz bir yazmış. Etkili. Kanka salmayı ver la. Adamsın sen. Güzelsin. One versus one. Belki klasman kasabilirim. Gareth Bale var ya, orayı tek başına yardı. Tamam. Oğlum mükemmelsin lan sen. Madem böyle yeteneklerin var, niye yapmıyorsun lan? Costa. Onun adı bir.
Tamam. Aga be, şu kayışa bak. Hadi lan bari beşleyelim. Tamam. Olmadı. Offside. Neyse Guli. İndir. Güzelsin. Messi verdi kaçtı, mükemmelsin oğlum. Sadece at oğlum. Allah kahretmesin seni. Yeter lan yeter. Koy. Azadım hoş geldin. Aleykümselam. Yemeyeceğim daha o bomba plaseyi. Tamam. Orada değil ama neyse, olur olur olur. Bir hataya zorladık. Şimdi güzelsin. Şimdi gördün. Ulan şu bomba plase uğruna var ya harcadığım pozisyonlar. Guardiola. Tüh. Eyvallah Azadım, kesene bereket. Kesene bereket. Cansın bir tanesin. Yok. Bokunu çıkardık. Olmadı ama rakibe güzel bir ders verdik. dört sıfır. Hatta dört bir olsun tamam. Evet, bunu bile atamadın.